Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Ege Denizi'nde iki ülke hava kuvvetleri arasında yaşanan hadiselerle ilgili olarak yaptığı açıklamalar gerçeği yansıtmamaktadır. Yunanistan Hava Kuvvetleri, yirmi altı ila yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında ülkemiz kıyılarına yakın provokatif uçuşlar gerçekleştirmiş, Didim, Datça ve Dalaman'da ülkemiz hava sahasını defalarca ihlal etmiştir. Hava kuvvetlerimiz, bu provokatif uçuşlara ve ihlallere, angajman kuralları gereği karşılık vermiştir. Gerginliği başlatan ve tırmandıran taraf Yunanistan iken, ülkemizin asılsız iddialarla suçlanması iki ülke arasında son dönemde oluşan pozitif gündem ve iyi komşuluk ilişkileri ile bağdaşmamaktadır. Bu tür olayların tekrar yaşanmaması için, Yunan tarafının tahrikkar eylem ve söylemlerine son vermesini, gerek ikili gerek NATO bünyesinde başlatılan güven arttırıcı önlemler sürecini samimiyetle desteklemesini bekliyoruz. Türkiye'nin, hava sahası genişliği dahil, tüm Ege sorunlarının uluslararası hukuka uygun olarak Yunanistan'la samimi bir diyalog çerçevesinde çözülmesine yönelik tutumunda bir değişiklik yoktur. İfadelerine yer verildi. Dünyada hava sahası ve karasuları tek eşit olmayan ülke Yunanistan. Yunanistan'ın Ege'deki karasuları altı mil, hava sahası ise on mil uzunluğunda. Türkiye dahil dünyadaki hiçbir ülke böyle bir uygulamayı kabul etmiyor. Bu ihtilafın ana nedenleri uçuş bilgi bölgesi sorumluluğunun Yunanistan tarafından ısrarla istismar edilmesi ve Yunanistan'ın karasuları genişliğinin altı deniz mili olmasına karşın, ulusal hava sahası genişliğinin on deniz mili olduğuna yönelik Yunan iddiasıdır. Türkiye, Yunanistan'ın iddia ettiği on millik hava sahasını, sözde, olarak nitelendirmektedir. Yunanistan'ın uyguladığı bu politikanın dünyada hiçbir emsali de yok. Örnek vermek gerekirse Ege'de Yunan karasularının dışında seyir yapmakta olan bir firkateyn herhangi bir ihlalde bulunmamaktadır ancak bu gemi üzerinde konuşlu olan bir helikopter havalandığı anda Yunanistan tarafı bunu, hava sahası ihlali olarak nitelendirmektedir.